Düzce Belediyesi bünyesindeki Ayşe Taş Sanat Akademisi'nde 2024-2025 dönemi törenle başladı. TRT ses sanatçısı Ayşe Taş şefliğindeki Türk Sanat Müziği Korosu ilk dersini gerçekleştirdi. Profesör Doktor Erol Güngör Kültür Merkezi'ndeki açılış törenine Düzce Valisi Selçuk Aslan, Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü ile Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Erdoğan Bıyık da katılarak Şef Ayşe Taş ve Türk Sanat Müziği tutkunlarını yalnız bırakmadı.
Buyurun efendim. Buyurun efendim. Birgül. Hadi kuzum, hadi sen de. Burçin Bey, buyurun lütfen. Emeğiniz var, öyle şey olur mu? Evet, şöyle yapalım. Kaliteyi yakaladığımıza inanıyorum. O anlamda ben başta Sayın Bakanıma, Sayın Burçin Sarıca Beyefendi'ye, onunla birlikte yol arkadaşlığı yapan bütün arkadaşlarıma, Birgül Devrim Hanımefendi'ye ve temelde eli olan sevgili Haydar Kuşçu abime çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Oldukça başarılı bir konser de ortaya koydular. Bu sezon yine devam etmekte. Ben ayrıca belediye başkanımıza, belediye çalışanlarımıza ve yöneticilerimize teşekkür ediyorum. Yani kıymetli bir üstadın ismini, Türk tefekkür dünyasının önemli bir yazarının ismini taşıyan kültür merkezinde böyle bir salona verilmesi bir ahde vefa, vefa gösterenler çok olsun diyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyor, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum.
Şimdi değerli arkadaşlar, biz 40 defa düşünüp bir iş yapıyoruz. Öyle yani ayaküstü iş yapmıyoruz. Bakın burası da özenle, Sayın Valim, burayı da özenle yapmaya çalıştık. Gücümüz yettiği kadar. Ben gerçekten bundan çok mutlu oluyorum. Arkadaşlarımız mutlu, güzel, temiz mekanlarda görev yapmak, çalışmak.
Dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek. Kapat gözlerini, inkar edersen Allah'tan bulasın. Yalnız benim için bak yeşil yeşil. Yar yolunu kolladım, mendil salladım, ona çiçek yolladım, akasyalar açarken. Hadi biraz vals olsun.
Düzce'de iklim değişikliği sonucu yaşanılan tarımsal kuraklığın ürün ve gelir kaybına neden olmaması adına Düzce Ovası Sulama Birliği Başkanı Ebu Bekir Uzgur tarafından Düzce Ovası Sulama Rehabilitasyon ve Yenileme Projesi hazırlandı. Suyun israf edilmeden kullanılmasına katkı sağlamak amacıyla geliştirilen proje, Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün girişimleriyle Devlet Su İşleri Yatırım Programı'na dahil edildi.
Proje kapsamında 1964 yılında başlayarak 1983 yılında tamamlanan ve ekonomik ömrünü dolduran açık sulama kanalları yer altına alınarak basınçlı sulama yapılması sağlanmış olacak. Müjdeli haberleri çiftçilere duyuran Başkan Doktor Faruk Özlü, 2025 yılı sulama sezonu öncesi kanal bakım, onarım ve temizlik çalışmalarının 24 Ekim itibariyle merkez ve mahalle köylerden başlayacağını açıkladı. Özlü, sulama sahası içerisinde yer alan üreticilerin taleplerinin karşılanması için Düzce Belediyesi olarak Düzce Ovası Sulama Birliği'ne iş makinesi ve ekip desteği vereceklerini de kaydetti. Bu sayede çiftçilerin suya erişimi kolaylaşacak ve sulama işlemleri daha verimli hale gelecek. Başkan Özlü projenin Düzceli üreticilere hayırlı olmasını diledi. Yıllar önce şeker hastalığına yakalanmasının ardından şifayı Kudret Narı'nda bulan ziraat mühendisi Şenol Özmen evinin arka kısmında sera kurdu. Şeker hastalığına iyi gelmesiyle bilinen Kudret Narı'nın özellikle 5 yıl önce yakalandığı şeker hastalığına iyi gelmesiyle bilinen Kudret Narı'nın özelliklerini 5 yıl önce yakalandığı şeker hastalığıyla öğrenen Şenol Özmen o gün bugündür Kudret Narı üretiyor. Sera kurarak üretime geçen Özmen şöyle konuştu.
Burada soba yakıyor musun? Mehmet. Bak burası çok güzel. Saksılarda bu şeyler. Kudret narı ha.
Nura. Hallettim. Abi kontrol ediyor bayağı adam.
Bak burada kudret narı var. Ne kadar?
Bunun şunun yarısı kadar bir dilim var ya. Yarısı kadarını tüketebilirsin sabah.
Bir öbüründen hiç bir şey yemiyor. Sade bu.
Ya çekirdekten de bir iki tane yersin de.
Yok yemeyelim, önemli değil. Yani bizde çekirdek bize bir şey yapmıyor zaten. Bu fayda sağlayan.
Ya bunun da faydası var. Çekirdeğin de faydası var yani.
Tamam.
Ben şimdi çekirdekleri... Kudret narı normalde şeker hastalığından tutun da kolesterole kadar birçok rahatsızlıklarda fayda sağlayan bir üründür. C vitamini bakımından çok yüksektir. Bilhassa zeytinyağı ile 3 aylık bir süreç içerisinde dinlendirmeye bırakıldığında şeker yüksekliğini aşağı indirerek şeker hastalığında çok büyük fayda sağlamaktadır. Artı olarak da kolesterol seviyelerinde düşmeye göstermiştir. Prostat, mide rahatsızlığı ve karaciğerlerdeki ve akciğerlerdeki rahatsızlıklarda birçok faydası tespit edilmiştir. Yani şiddette birçok sağlık sorunu olan insanımıza tavsiye ediyorum.
Peki siz Kudret Narı tarlası yaptınız burada. Ne zaman aklınıza geldi, nasıl oldu? Bu süreci de dinleyebilir miyiz?
Yani şeker hastalığı ile ilgili ilk tanıştığım dönemlerde bunu üretme kararı aldım. Bunu üretimine başladıktan sonra şeker hastalığım ortadan kalktı ve tüketmeye başladım. Şekerle alakalı hiçbir sıkıntı kalmadığı için de endüstriyel bir üretime doğru yönelme kararı aldık. Birkaç arkadaşımızla birlikte. Ve bunu şu anda Türkiye'de birçok rahatsız olan arkadaşımıza gönderiyoruz kargoyla. Artı olarak da Düzce bölgesindeki birçok marketlerde bilhassa yerini almaya başladı. Yani şeker hastalığı neticesinde tanışmış olduk ürünle.
Peki Düzce'de bu üretim olabiliyor mu? Düzce'nin biraz toprakları verimli olduğunu söylüyor ama bu biraz nerede yetişir genelde? Sıcak havada mı yetişir? Soğuk havada mı yetişir?
Ya bu genellikle Düzce gibi bir noktada yetişebiliyorsa Türkiye'nin birçok noktasında yetişir. Yani Türkiye'nin her noktasında bu üründen meyve alabilir çiftçilerimiz.
Peki sizin mesleğiniz bu mu? Tarım mı?
Ziraat mühendisiyim. Ziraat mühendisi olarak zaten yıllardan beri mezun olduğumdan beri ideallerim doğrultusunda ve amacım Düzce'ye ve fındığa alternatif ürünler sunmaktı. Aslında bu da fındığa alternatif bir ürün. Aronya, karamürver, ahududu ve bilhassa üzümsü meyveler konusunda gerek çalışmalar, araştırmaları yaptım. Bahçeler kurduk. Yani bundan dolayı bu tarz ürünlere de yönelme kararı aldım.
Peki 5 yıl önce başladınız bu işe. 5 yıl önce ne iş yapıyordunuz?
5 yıl derken bir 10 yıl, 12 yıl önce başladım tam detaylı üretime. Artı olarak iş güvenliği uzmanıydım. İş güvenliği uzmanlığını bıraktıktan sonra temel olarak 4 yıl önce memleketime geri döndüm. Geri döndükten sonra tamamen bütün enerjimi, maddi manevi her şeyimi toprağa verdim. Bu süreçte başarılı olmaya başladım ki benim başarı kriterim çiftçilerime ekmek kapısı açabilmek veya çiftçilere güzel yatırımlar sunabilmek.
Yani hem kendiniz üretiyorsunuz hem çiftçilere rehberlik yapıyorsunuz gibi anlıyorum.
Aynen, ücretsiz danışmanlık hizmetim var. Artı olarak da çiftçilere nasıl fide yetiştirebilecekleri veya nasıl geniş arazilerde sebze üretimi yapabilecekleri, ürettiklerini konserveleyerek veya paketleyerek piyasaya nasıl sunabilecekleri konusunda da destek veriyorum.
Benimki güzel oldu.
Ben Face ve Instagram'da sizlere de ekleyeyim abi. Yaptığımız çalışmaları, yaptığım çalışma.
Ali Yıldız benim.
Düzce'de Diyanet İşleri Başkanlığı Organizasyonu ve İl Müftülüğü Koordinasyonu'nda 48 kişilik kafile dualarıyla kutsal topraklara uğurlandı. Umre ibadetini yerine getirmek üzere Düzce'den yola çıkacak olan kafile Cedidiye Camii önünde düzenlenen törenle kutsal topraklara uğurlandı.
İnşallah bu yolculuğu en güzel şekilde değerlendirmelerine sebep olacaklar. Biz inşallah bu umrecilerimiz vesilesiyle
Ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La
Müslüman kardeşlerimize, umrecilerimiz ve biz duaya devam edeceğiz. Cenab-ı Hakk'ın bu zulmü durdurması için kendisinden müminler olarak dua ve niyazda bulunacağız ve biz samimi, ihlaslı olarak dualarımızı ülkemiz için, milletimiz için, ordumuz için, güvenlik güçlerimiz için, polisimiz, askerimiz için yapacak ve neslimizin de bozulmadan insanlar için bir tedirginlik yaratmayacak şekilde onları milli ve manevi değerlerle yetiştirerek vatanına, milletine, dinine sahip çıkacak bir nesli yetiştirmeyi de inşallah umrecilerimiz dualarında isteyecekler. Bizler de buna katkı vereceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle tekrar umrecilerimizin yolu açık olsun. Biz kendilerine
ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala.
Kabak denilince ilk akla gelen ve kabak tatlısının da coğrafi işaret tescili bulunan Sakarya'da beyaz kestane kabağının tarladan sofraya yolculuğu başladı. Ekim'i Mart-Nisan aylarında özenle seçilmiş çekirdeklerden yapılan beyaz kestane kabakları yaklaşık 7 aylık sürecin ardından toplanmaya başlandı. Binbir zahmetle yetiştirilen kabaklar römorklara yüklenerek önce depolara, daha sonrasında da satış yerlerine ulaşıyor. Usta ellerden geçtikten sonra tatlısıyla damakları şenlendiren çorba, lokum, marmelat ve reçel gibi çeşitleri de sofraları süsleyen kabaklar yurt dışına da ihraç ediliyor. Tarlada 6 ila 8 lira arasında değişen fiyatlar marketlerde ise 15 ila 20 lira arasında satışa sunuluyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kabak Mart ayının 15'inden Nisan ayının 15-20'sine kadar ekilir. Toplama zamanı da Eylül ayının 20'sinden Ekim ayının sonlarına kadar devam eder. Şu anda da hasadımız devam ediyor. Sakarya'nın coğrafi işaretli kabağı toprağından dolayı daha lezzetli oluyor. Yani Adapazarı'na has bir özelliği var. Bu bakım ilk başta kabağı ekmeden önce tarlaları hazırlarız. Ekeceğimiz yere hayvan gübresini koyarız. Ondan sonra toprak altı gübresi ekilir. Ekildikten sonra kabak çıktıktan 3-4 yaprak olduktan sonra ilk çapası yapılır. Ondan sonra bir 15-20 gün sonra ikinci çapadan önce üst gübresi atılır. Ondan sonra da boğazlama yapılır. Tarladaki fiyatlar 6 ile 8 lira arasında kabağın kalitesine göre şu anda satılıyor. Marketlerde de yani 15-20 lira arası satılıyor. Rekolte bu sene kabak ekilişi daha yüksek. Hava şartlarından, kuraktan dolayı olmayan yerler var biraz. Yani geçen seneye göre bu sene daha yüksek. Bu sene tabii Adapazarı'nda vatandaşın sofrasına kabak daha bol gelebilir. Türkiye'ye özellikle daha çok İstanbul, Ankara, Antalya ve Afyon daha çeşitli illere de gönderiliyor, yurt dışına da gönderiliyor. Sakarya kabağımız özellikle tatlı olarak kullanılıyor, çorbada kullanılıyor ve daha mesela çikolata şeklinde, cezerye şeklinde kullanılıyor. Geçen seneye göre bu sene tabii kabak daha çok olduğu için vatandaşımız daha rahat kabak alabilecek, daha fazla kabak tüketecek. Tabii bu yönden vatandaşın fazla kabak tüketmesi bizim de satışlarımızı etkiler. Seneye olan ekiş tarlalara ekeceğimiz kabaklar hakkında bizim için daha iyi olur. İyi bir kabak, kabağın ilk başta erken ekilmesi, bir de kabağın parlaklığı, sap kısmının kalınlığı, yani görüntüde kabaktan anlayan bir kişi kabağı anlar. Hasadı devam eden kabağımızın tarladan sofraya serüveni başlamıştır.
Evet efendim, tarladan topladığımız kabakları getirdik. Şimdi ne yapacağız? Bunları elmas haline dönüştüreceğiz. Şimdi bunları elmas haline getireceğiz. Aleykümselam. Kabaklarımızı tarladan topladık, kestik. Şimdi ne yapacağız? Bir sunum hazırlayacağız. Haydi bismillah. Bu elmaslarımız bizim. Şu güzelliğe bakar mısınız? Benim sökümler başladı. 2024'ün yeni sezonun kabakları şu an kesmeye başladık. Tarlada topladığımızı geliyoruz sofralarımıza. Burada hazırlık aşamasında hazırlıyoruz. Değerli misafirlerimiz için bunları sunum haline getiriyoruz. Burada kestane cinsi kabaklar yetişiyor. Çok güzel kabaklar yetişiyor. Biz de bunları en güzel haliyle, en serüven haliyle topluyoruz, kesiyoruz, güzelce de pişiriyoruz. Hatta biz burada kabak tatlısı diyoruz ama elmas diyoruz biz burada. Elmas haline getiriyoruz onu. Yani biz buna burada Sakarya'da elmas diyoruz. Sakarya'mızın coğrafi işareti lezzeti elmas haline getiriyoruz. Kıymetli misafirlerimizin masalarını süslüyoruz. Sakarya'mızın bu eşsiz coğrafi işareti sadece Sakarya'ya ait değil, Türkiye'nin 81 vilayetinden gelen giden oluyor, misafirlerimiz oluyor. Ki bunun yanında yurt dışından gelen giden misafirlerimiz sadece bu kabak tatlısıyla yemek için bize özellikle geliyorlar. Gelen bir daha geliyor, evet gelen bir daha geliyor, özellikle geliyorlar. Bu eşsiz lezzeti kestane kabağını Sakarya'mızın o eşsiz lezzeti, coğrafi lezzeti kabak tatlısını bizim burada işletmemizde tercih ediyor misafirlerimiz.
Olay 17 Ekim tarihinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Kirazlı Mahallesi'nde ikamet eden Alim Kasap, ailesiyle birlikte kahvaltı yaptıktan sonra kestane toplamaya gidiyorum diyerek evinden çıktı. Alim Kasap'tan bir daha haber alamayan yakınları durumu 112 Acil Çağrı Merkezi'ne bildirdi. Konunun haber verilmesi üzerine bölgeye jandarma, AFAD, AKUT, UMKE ve CAK ekipleri sevk edildi.
Bölgede geniş çaplı arama çalışması başlatan ekiplerce olayın ikinci gününde Alim Kasap'ın cansız bedeni evlerine yaklaşık 2,5 kilometre uzaklıkta bulunan kendilerine ait fındık bahçesinden geçen dere yatağında bulundu. Alim Kasap'ın cansız bedeni olay yerinde yapılan incelemelerin ardından hastane morguna kaldırıldı. Konuya ilişkin olarak geniş çaplı inceleme başlatıldı.
Konuyla ilgili bilgimiz dün sabah saat 11'de kahvaltısını yapıp Alim Kasap evden çıkıyor. Kestane toplamak için gidiyor. Bir daha haber alınamadı. Şu ana kadar hiçbir haber alınamadı. AFAD burada, il jandarma burada, köy halkı burada, mahalleli burada. Ama daha henüz bir haber alınamadı. Çalışmalar geniş çaplı devam etmektedir. Umudumuz başına bir şey gelmeden ailesine kavuşmak.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın çevreyi kasten kirletenlere yönelik 14.407 liraya kadar para cezası kesileceğini açıklamasının ardından zabıta ekipleri tarafından şehir genelinde denetimler sıklaştırıldı. Kameralarla tespit edilen kişilere para cezası uygulanırken bu kapsamda kent merkezindeki elektronik reklam panolarında Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın mesajı yayınlandı. Başkan Özcan'ın mesajında Bolu'da yola kaldırma, parklarımıza çöp ve izmarit atan, yere tüküren kim varsa terbiyesiz ve ahlaksızdır denildi. Olay Tabaklar Mahallesi, Bolu Valilik Binası yanında bulunan askeri lojmanlarda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre etrafı tellerle çevrili olan askeri lojmanlardan yoğun dumanlar yükselmeye başladı. Vatandaşlar tarafından yangın çıktığı düşünülen ve paniğe neden olan anlar cep telefonu kamerasına yansıdı. Bir süre sonra kömür yakılmasından dolayı yoğun dumanların yükseldiği anlaşıldı.
Mudurnu İlçe Jandarma Komutanlığı Trafik ve Asayiş ekipleri devreye çıktı. Ekipler ormanlık alanın yakınlarında uçamayan bir kuşa rastladı. Kuşun yanına giden ekipler pelikan kuşunun yaralı olduğunu fark etti. Durum Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü'ne bildirildi. Ekipler kuşu kontrol etmek için yanına yaklaştı. O esnada yoldan geçen bir vatandaş kendisi için aldığı hamsilerin bir kısmını jandarmaya verdi. Jandarma ekiplerinin beslemek için attığı balığı ise pelikan kedi gibi yakaladı. Pelikan tedavisi yapılarak tekrar doğaya salınmak üzere Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü Rehabilitasyon Merkezi ekiplerine teslim edildi.
Kanka olduk 2 dakikada. Eziyor. Ondan sonra hadi karşını şey yapıyor. Fazla yaklaşma.
Bunu kim buldu? Kim görmüş?
Biz bulduk da kim bulacak?
Nerede? Nasıl oldu? Nerede?
İşte burada bulduk da.
Yolda.
Evet.
Yolda bulduk, koruma altına aldık. Korumada. Sen beri gel. Araba geliyor. Beri gelirsin. Abi araba geliyor. Acıkmış değil mi abi hayvan da acıkmış. Bu kalkabilecek mi acaba? Ayaklarında da bir kan izi var ama.
Hayır, bu tarafta yarası var.
Yaralı değil mi?
Yaralı yaralı.
Adı ne bunun? Osman mı?
İlhami.
Ben arkadan gireyim.
Bekle de dur.
Ha, peşinizden geliyor.
Dur, o sana şey verecek diye belliyor. Bekliyor.
Evet.
Ay dur, kaçacak, dur.
Evet.
Gel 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 gel.
Dur, dur.
Tutun abi. Arkadan tutacaksın abi bunu. Dur, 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 dur oğlum, dur, al, dur. Tabii. Heh.
Tut kakayı, tut kakayı, tut kakayı.
Okey.
Tut, tut, tamam.
Resmi kıyafetim yok üzerimde. Ayağımdan mı vurulmuş herhalde?
Piyasadaki ekonomik sıkıntı tüm vatandaşlar tarafından hissedilirken bankaların da vatandaşa destek olmak için elini taşın altına koyması gerektiğini söyleyen Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken, günümüzde artan kart kullanımı ve dijitalleşme ile birlikte bankacılık masraflarının azalmasını bekleyen vatandaşlar her geçen gün farklı bir masrafla karşılaşıyor. Şubede, ATM'de ve elektronik ortamda yapılan her işlemden ücret kesiliyor. Dijital ortamdaki kartsız işlemler özendirilmeye çalışılsa da bu işlemlerden de hizmet ücreti alınıyor. Aynı şekilde havalede, EFT'de, internet bankacılığında ne yaparsanız yapın, mesai dahilinde farklı, mesai haricinde farklı. Böyle bir standardın olması gerekli ki vatandaş bilmeli. Vatandaş parasını alırken miktarına göre 80 ila 100 lirada belirli bir limitin dışında çekmeme gibi bir zorluk var şeklinde konuştu.
Maliye Bakanlığı'nın yaptığı işlemlerde tabii ki kayıtlı ekonominin kayıt altına alınması ile ilgili tedbirler güzel. Ama bununla ilgili hem mükellefin hem vatandaşın bunlara uymasındaki sıkıntı bankaların da tabii elini taşın altına koyması lazım. Yoksa bankalarda kendi paranızı havale ettiğiniz zaman, bir yakınınıza gönderdiğiniz zaman, çocuğunuz okuyorsa harçlık gönderdiğiniz zaman bir EFT ücreti. Aynı zamanda kendi paranızı ATM'den aldığınız zaman mesai dışında bu sefer bir komisyon. Yani her türlü nam altında ve bankalarda bir norm birliği olmamaksızın bütün bankalar, kamu bankaları, özel bankalar kendilerine göre bir rakam belirleyip alıyorlar. Bunun bir tavanı tabanı olmalı. Ben paramı çekeceğim oradan, 5.000 lira alacaksan bir şey yok. Eğer 10.000 lira alırsan faizinin kesilmesi. Aynı şekilde tabii yaptığınız havalelerde, EFT'de, internet bankacılığında ne yaparsanız yapın. Mesai dahilinde farklı, mesai haricinde farklı. Böyle bir standartın olması gerekli ki vatandaş bilmeli. Gidip parasını alırken içinden 80 lira, 100 lira, 200 lira paranın miktarına göre veya Belirli bir limitin dışında çekememe gibi bir zorluk. Şimdi kayıtlı ekonomide tabii artık bundan sonra biraz daha bu iş zorlanacak. Hem o parayı havale ederken aynı şekilde nakit ödeyemediğiniz için banka aracılığıyla yatıracaksınız. Bu sefer buradaki limitlerin belirlenmesi lazım. Veyahut da insanlar götürüp parasını yatırıp diğer şubeden aynı bankanın diğer şubesine gönderdiği zaman da aynı söylediğim gibi bu masrafların alınması adil değil. Hem de vatandaşa bu yüksek enflasyon döneminde kayıtlı ekonominin artık her kayıtlı ekonomide uygulanması lazım gelen şartları yerine getirebilmesi külfet getiriyor. Bunun için ne yapılması lazım? Vatandaşa yük değil, destek olması lazım. Vatandaşın bu konularda uyarılması lazım. Emekli aylığınızı alırken aynı şekilde. Normal günlük hayattaki parayı yatırıp çekerken başka şubeden hesabınıza getirirken farklı bir ücret alınması. Dolayısıyla yani bir taksiye binip götürüp o şubeye o parayı götürseniz belki o kadar tutmayacak veya bir işte toplu taşımla gitseniz. Ama maalesef bir taraftan işlerimiz daha pratik, daha kolay ve kayıtlı olsun diyorsunuz. Diğer taraftan bunun üzerine bir külfet geliyor. Bunun için bankalar da vatandaşın bu uygulamalardan mütevellit sıkıntılarının ortak olması lazım. Komisyonların kaldırılması lazım. En azından belirli bir limitin dışında olması lazım. Şimdi 7 bin liraya kadar bu iş olunca insanlar bunu taksitle veya diğer alternatif harcamalarında kullanacağı harcamalarında büyük bir sıkıntıyla karşı karşıya kalacaklar. Bir an evvel bunun önlenmesi lazım ki bu işinden vatandaş mağdur olmamalı.